6 Şubat 1958'de Münih-Remi Havalimanı'nın buzlanmış pistinden havalanmak için 3. girişiminde bulunan British European Havayolları'na ait 609 sefer sayılı uçak, içindeki herkesin sıradan bir yolculuk olduğunu düşünürken ertesi gün bütün gazetelerin manşetindeydi. Uçak önce engellere çarptı, ardından da bir evin üzerine düştü. O uçakla beraber İngiliz futboluna da ateş düşmüştü. Belgrad'da yaptıkları Avrupa Kupası maçından dönen Manchester United'lı futbolcuları da taşıyan uçaktaki 48 kişiden 23'ü kazada hayatını kaybetti. Ölenler arasında o dönem fırtına gibi esen, İngiltere futbolunun zirvesinde bulunan ve çocukluklarından beri birlikte top oynayan 8 United'lı futbolcu da vardı. Alex Ferguson, Kırmızı Şeytanları 27 sezon çalıştırmış, birçok başarıya imza atmış ve kulüp tarihinin en büyük efsanesi olmuştu. Fakat Ferguson'ın United kariyeri benzersiz değil ve kimilerine göre de ondan büyük bir efsane var. Fergie'den önce 24 sezon kulübü çalıştıran Matt Busby de benzer başarılara sahipti. Uçak kazası geçiren kadroyu yaratan, geliştiren ve yenilmez kılan hocaydı. Takım da bu yüzden Busby Babes, yani Busby'nin bebeleri olarak anılıyordu. Matt Busby de İskoç'tu ve onun isminin başında da Sir unvanı vardı. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından 1946'da henüz 36 yaşındayken takımın başına geçti. Ferguson'la benzer başka bir yönde onun da ilk sezon şampiyonluk yaşayamaması. 47 ve 48'de FA Cup'ı aldı. Liverpool'un ardından kazanılan ikincilikler 1952'de son buldu. 1956'da yine şampiyon olduklarında takımın yaş ortalaması sadece 22 idi. Bu yüzden Busby'nin bebeleri olarak anılıyorlardı. Çünkü İskoç teknik adamın en büyük meziyeti çocuk yaşta yetenekleri keşfedip onların birlikte büyüyerek ve gelişerek kusursuz bir takım oluşturmasıydı. Bebelerin en meşhuru da ileride Sir unvanını da alacak olan efsane futbolcu Bobby Charlton'dı. 57'de bir kez daha şampiyon oldular ve 58'de durdurulamaz bir takım olmuşlardı. Hem ligin hem de taze oynanmaya başlanan Avrupa Kupası'nın en büyük favorisiydi Kırmızı Şeytanlar. Ligi iyi götürüyorlardı ve Avrupa arenasında da çeyrek finale yükselmişlerdi. Kızıl Yıldız'ı İngiltere'de 2-1 yendiler ve deplasmanda beraberlik tur atlamalarına yetiyordu. 3-3 biten maçın ardından yarı finale yükseldiler ve sıkışık fikstür sebebiyle maçın hemen ardından oyuncuları, gazetecileri, kulüp personelini ve birkaç taraftarı eve götürecek uçak ayarladılar. Futbolculardan Johnny Perry pasaportunu bulamayınca uçak bir saat rötar yaptı. Kader ağlarını örmeye başladı. Rötarlı kalkan uçak Yugoslavya-İngiltere seferi sırasında yakıt ikmali için Münih Havalimanı'na indi. Kaptan pilot James Tyne planladığı gibi uçağa yakıt aldıktan sonra yeniden havalanmak üzere harekete geçti.
Pilot tüm kalkış rutinlerini iki kez aynen tekrarlamak zorunda kaldı çünkü motorlardaki bir sorun nedeniyle kalkmayı başaramamıştı. Tyne, Şubat soğuğunun dondurduğu piste 3. ve son denemesinde giriştiğinde saatler sabah karşı 3'ü gösteriyordu. Muhtemelen birçoğu uyuyordu. Uyumayan varsa da gelecek maçlar hakkında konuşuyorlardı ya da aile gibi birlikte büyüdükleri için birbirlerine takılıp şakalaşıyorlardı. Birkaç dakika sonra olacaklardan habersiz. Kalkışın hemen ardından yeterli irtifayı kazanamayan uçakları önce havaalanı çevreleyen engellere, sonra da o sırada kimsenin yaşamadığı bir eve çarparak düştü. Uçağın içindeki 43 kişiden 22'si kaza anında can verdi. Bobby Charlton'ın bile benden büyük oyuncu dediği Duncan Edwards ise 15 gün verdiği yaşam mücadelesini kaybetti. Kuzey İrlandalı kaleci Harry Gregg kazayı en az hasarlı atlatan isimdi. Uçak patlamak üzere olmasına rağmen önce bir anneyle çocuğunu kurtardı, ardından da Bobby Charlton ve Bill Foulkes'ı sürükleyerek uçaktan çıkardı ve hayatta kalmasını sağladı. Bu yüzden de hep Münih kahramanı olarak anıldı. Kazadan kurtulanların kimisi futbol oynayabilecek durumda olmadığı için erken veda etti, kimisi de arkadaşları ölürken kurtuldukları için kendilerini suçladılar ve futbolu bıraktılar. Takımın patronu Matt Busby de kazadan ciddi yaralar aldı ve hastanede geçirdiği o sezon iki kez ölümden döndü. Sezona yedeklerden ve çoğunlukla genç takımdan oluşan bir kadro devam etti. Geçici süreliğine Jimmy Murphy'nin çalıştırdığı gençler ligde başarılı olamadılar ama FA Cup'ta finale kadar yükseldiler. Maç öncesi Busby soyunma odasına geldiğinde sadece iki oyuncuyu tanıyordu. Maçla ilgili bir kelime dahi etmedi. Anka kuşu gibi küllerinden doğacaklarını söyledi ve çıktı. Bolton'a finali 2-0 kaybettiler ama tekrar ayağa kalkacaklarını da herkese gösterdiler. Münih kahramanı Gregg ve Bobby Charlton kurtuldukları için kendilerini suçluyorlardı. Hayatını kaybeden arkadaşlarının aileleriyle görüşemiyorlardı ve futbolu bırakmayı düşünüyorlardı. Patronları Busby de farklı değildi. O da iyileştikten sonra bırakma kararı aldı ama önce ailesi Busby'yi ikna etti. Ardından da Busby oyuncularını ikna etti ve Gregg, Charlton ve Foulkes'ı etrafında şekillenen ve yeni bebelerinde katıldığı bir takım kurdu. Yavaş yavaş alt liglere düşmesi ve oralara mahkum olması beklenen takım lige tutundu ve her sezon daha iyiye gitti. Önce 1961'de altyapıdan Denis Law abilerin arasına katıldı. 1963 yılında ise bir başka delikanlı takıma dahil oldu. Bu genç isim 2 sezon önce altyapıya geldiğinde şef scout Busby'ye sana bir dahi bulmuşum demişti. Bu isim George Best olduğuna göre pek de haksız sayılmaz. Manchester'daki hayata ilk etapta ayak uyduramayan Best, ailesini özlediği için onların yanına kaçar ancak Busby peşini bırakmaz ve altyapıya döndürür. 1965 ve 67 yıllarında iki şampiyonluk kazanan Manchester United'da Best, Charlton ve Law Avrupa'ya damga vurur. 63'te FA Cup'ı kazandılar. Ardından 65 ve 67'de ligi şampiyon tamamladılar. Sıradaki hedefleri ise Şampiyon Kulüpler Kupası'nı almaya çok yakınken geçirdikleri kazanın 10. yıl dönümünde Avrupa'nın bir numaralı kupasını kazanmaktı.
Birinci turda Malta takımı Hibernians'ı Sadler ve Lowe'un ikişer golüyle rahat geçtiler. İkinci turda rakip Yugoslavya'dan Sarajevo olmuştu. İlk maç deplasmanda golsüz beraberlikle sonuçlandı. İkinci maç Josh Ashton ve George Best'in golleriyle iki farklı öne geçtiler. Maçın sonlarında gol yemelerine rağmen turu atladılar. Önce çeyrek finalde Polonya ekibi Górnik Zabrze'yi, ardından da yarı finalde Real Madrid'i başta Best olmak üzere Foulkes, Law ve Bobby Charlton'ın katkılarıyla geçtiler. 29 Mayıs 1968'de final maçı için Wembley'e ayak basan Manchester United'ın rakibi Benfica'dır. Real Madrid'i eleyerek finale çıkan Busby'nin bebekleri Eusebio'yu devirerek Avrupa şampiyonluğunu istemektedir. 55. dakikada Bobby Charlton Kırmızı Şeytanları 1-0 önüne geçirse de Jaime Graça 80. dakikada Portekiz ekibine beraberliği getiren golü atar ve maç uzatmaya gider. 10 yıl önce bir felaket atlatmışlardı ve arkadaşlarını bu kupanın uğruna kaybetmişlerdi. Bu noktadan sonra vazgeçmeye niyetleri yoktu. 90 dakika sonrasında muhtemelen birbirlerine 10 yıl önce kaybettikleri dostları için oynayacaklarına dair söz verdiler. Çünkü uzatma periyoduna bambaşka girdiler. Henüz ilk devrenin başında George Best, ardından da Brian Kidd ile 3-1 öne geçtiler. 100. dakikada 4. gol atan Charlton, Manchester United'ın Avrupa şampiyonu olduğunu stat'taki 92 bin seyirciye ve televizyon başındaki milyonlara ilan etti. Münih kazasından sonra yok olması beklenen Kırmızı Şeytanlar sadece 10 yıl sonra Avrupa'nın en büyüğü oldu. Busby'nin de dediği gibi tıpkı bir anka kuşu gibi.